Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on Mart Perşembe İzmir at yarış tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar İzmir'e geçmeden evvel kısaca bir gün analizlerine bakalım. Burada yirmi Plasa için beş numara Haşmet dedik. iki ile iki. Haşmet ikinci oldu. Geçerlidir. altıncı ayın ilk ayında arkadaşlar bir numara Queen of Darkness geldi. Sizlere alternatif bank olarak önerdim. Arkadaşlar başa söyleyeyim, benim kurgum beşte kaldı. Yani bulan arkadaşlarımız oldu. Ben aradılar. Kendilerini tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Alternatif bunlar bir numarayı tek atmış arkadaşlar. Bir de Dolarman'ı tek atmışlar. Burada yedi numara işini bilir geldi arkadaşlar. Sizlere önerdim arkadaşlar. altıncı sırada önerdiğim bir taydı arkadaşlar. Parayı da verilen bu yedi numara oldu arkadaşlar. otuz iki altmış beş ganyanı vardı arkadaşlar. Sonra ikinci at. Burada iki numara Canatan geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. Burada dört numara Dolarman alternatif banko dedim. dört numara Dolarman geldi. Bu arkadaşlarımız dört ile biri tek girmiş arkadaşlar. Biz kurguyu yanlış kurduk arkadaşlar. Burada ise Kerem Şah geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. yedi numara Kerem Şah geldi. Burada Dobi geldi arkadaşlar. Ben on bir numara Faranelli banko dedim arkadaşlar. Arkadaşlar yarışı tekrar izlerseniz on bir numara Faranelli viraj dönüldükten sonra at sıkıntı yaşadı arkadaşlar. En kurşun frene bastı, atı hiç şey yapmadı. Üzmedi. Atın bir sıkıntısı vardı. Ona dolayı zaten sonuncu oldu arkadaşlar. Son üç yüze Ayhan Kuruş kurşun hiç atı şey yapmadı bilene. Yani benim şablonum beşte kaldı. Yani bulan arkadaşlarımız olmuş. Ben aradılar. Kendilerini tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bize işte bazen de at alacaksınız. Ona benden bir numara kurgularını bir ile dört üzerine kurmuşlar. Dolarmen üzerine. Altılıya da güzel para verdi arkadaşlar. on bir bin T L gibi bir ikramiye verdi. Arkadaşlar bir de Antalya'ya bakalım. Antalya'da da kurgumuz dörtte kaldı arkadaşlar. Yıldız Plaza için Laske dedik. üç numara Laske geldi. Burada Eman geldi. Biz dört altı dedik arkadaşlar. Eman bize yoktu. Burada Prenses Merda geldi. Sizlere önerdik. Arkadaşlar üç numara Bağrı Yanık. Ben buraya iki beş üç dedim arkadaşlar. üç numara Bağrı Yanık geldi. on iki ganyan var arkadaşlar.
Burada Aydarlı Turbu geldi. Önerdik. Starlis altı altı banko dedik. Starlis geldi. Son ayakta ise Kardeşkaya banko dedik. beş numara Abişcan geldi. Kurgumuz dörtte kaldı arkadaşlar. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yarına bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar, geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İzmir'de gün üzerinde yedi koşu bir program vardı. Saat üçte birinci koşuyla yedi Plus'ta, saat üç buçukta ikinci koşuyla altılı yan başlar. Biz birinci koşu yedi Plus oynamak isteyen arkadaşlarımız bir numara Aşamaba bir iki üç üç iki herhalde yani ilk ikiye girer arkadaşlar. Bir numara Aşamaba diyelim. Saat üç buçukta ikinci koşuyla altılı yan başlar. Neydi? üç yaş İngilizler bin altı yüz metre kum. Arkadaşlar burada sekiz numara Ice Breeze alternatif bankodur. sekiz numara Ice Breeze alternatif bankodur. Arkadaşlar bu tay Hakan Can Tınazgil'in tayıdır. Kaliteli bir tayıdır arkadaşlar. Ice Breeze alternatif bankodur. İlk ayakta riski seven arkadaşlarımız, yani ben taya güvenim arkadaşlar. Kaliteli bir taydır. Alternatif bankodur. Önce rakibi bir numara Atlas Efe. Güvenmeyen, sekiz numaraya güvenmeyen arkadaşlarımız bir numara Atlas Efe. yedi numara Hamilton, altı numara Dela Alper, iki numara Big Winner, üç numara Casey King ve bir de bu dokuz numara Sedül Bayır var takipteki. Onu da değerlendirebilirsiniz. İlk ayakta sekiz bankola girmek isteyen arkadaşlarımız sekiz numara Ice Breeze'i değerlendirebilir. Çalışmalar da güzel arkadaşlar. Saat dörtte üçüncü koşu şartlı üç. üç yaş İngilizler iki metre kum. Burada iki numara Missus Demet alternatif bankodur. Missus'te oynayan arkadaşlarımız iki numara Missus Demet'i bank olarak değerlendirebilir. yedi plasa için de geçerlidir arkadaşlar. iki numara yeterlidir. Önce rakibi beş numara Lady Ren. Daha sonra bir numara Memento. dört numara T D Woman. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bu altı numara Cordelia'yı da değerlendirebilir.
Saat dört buçukta dördüncü koşu. Altılayan üçüncü ayağıdır. Handikap on yedi. dörtte yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar ben bu ayakta zorlandım. Ben bu ayağı kapattım. Bir sıralama vereyim size. İlk atım bir numara Best Friend. Daha sonra üç numara Çakırdağlı. iki numara El Patron. beş numara Utkucuk. altı numara Adağan. yedi numara Gospodi. Arkadaşlar bir dört numara Rasko'yu yazmadım. Onda bir sekiz, sekiz aylık bir arası var. dokuz aylık hata. İsteyen arkadaşlarımız yazabilir. Ben sıralama vereyim. bir, üç, beş, iki, yedi, altı arkadaşlar. Saat beşte beşinci koşu. Grup üç, dört yaş Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada Canmete Banko diyeceğim. Yani banko adayımız çok. Canmete yarın yıkılabilir arkadaşlar. Öyle içinde bir his var. Ben rakiplerle size söyleyeyim. Canmete bankodur. Ba- banko adayımız çoktur arkadaşlar. Örneğin ilk ayakta sekiz numara. İkinci ayakta iki numara Miss Demet. İkinci ayakta Miss Demet alternatif bankodur arkadaşlar. Şayet Miss Demet'i böyle de bir kupon yapın arkadaşlar. Miss Demet'i tek atı veya da sekiz numarayı Canmete'ye yıkın arkadaşlar. Para gideceğiz. Önce rakibi iki numara Rüzgar Kağan. Daha sonra üç numara Saluki ve dört numara Uzun Mehmet. Yani bir numaranın rakibi iki, üç, dört. Öyle bir kupon yapın arkadaşlar. Yani Canmete'nin A G P'si yüzde altmışı bulur arkadaşlar. En azından yüzde altmışı bulur. Yıkılırsa para verir arkadaşlar. Saat beş buçukta altıncı koşu kısa vade yedi, dörtte yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kum. iki numara Köçek alternatif bankodur. iki numara Köçek alternatif bankodur. Sonra bir rakip önereceğim. Ve bir numara Sinoplu Merve. O da altmış bir buçuk kilo arkadaşlar. bin dokuz yüz metre kum. Yani Köçek Köçeğe de güvenebilirsiniz. Misli oynayan arkadaşlarımız iki numara Köçeği banko olarak değerlendirebilir. Alternatif bankodur. Zaten bir rakip önerdim. Bir numara Sinoplu Merve. Saat altıda yedinci koşu. Altılayan son ayağıdır. Handikap on beş. dört yaş Araplar bin sekiz yüz metre çiğ. Arkadaşlar kurguyu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız için takipteki dokuz numara Tiranlı.
Kurguyu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız için takipteki dokuz numara Tiranlı alternatif bankodur. İsteyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. dokuz numara Tiranlı. Onur Yıldız'la kilosu uygundur. Alternatif bankodur. Önce rakibi iki numara Gülağa. Daha sonra üç numara Cezmicar. yedi numara Buran Kırcenk. altı numara Canım Merim. Ve dört numara Semultay. Bir de bu on bir numara Zeynoş'umu sürprizde. Yani arkadaşlar ben dokuz numara Tiranlı'ya da güveniyorum. Yani A G F'de geri plana çıkar. Şöyle bir kurgu yapın arkadaşlar. dokuz numara son ayakta dokuz numara Tiranlı'yı tek atın. bir iki. Canmete yıkın arkadaşlar. beş at. Mistebet alternatif bankodur. Yani bankalarımız çok arkadaşlar. Yani kurguyu siz kuracaksınız. Ben yerinizde olsam ben öyle bir kurgu yapacağım arkadaşlar. Ben yani yarın Canmete'yi yıkacağım. dörde, dörde kadar yazacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar ben İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umutlarım başarılı oluruz. Umutlarım size bir faydamız olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at, at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.